Vay canına, Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu. Harika. Sıradaki benim. Şimdi bu patlamış mısırı çabucak pişireceğim. Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin. Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz. Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete. Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz. Ne oldu? Neden böyle acı? Aa! Tam gereken, teşekkürler Nick. Sıcak sıcak. Ne kadar lezzetli. Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane. Çok az. Evet dedik. Nick, eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen? Nick, yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç. Julie, istersen gözünü yiyebilirsin. Ne? Bu gerçekten mi senin gözün? Evet, al şunu. Aa, benden uzak dur. Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin. Onu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa! Sizler çok şakacısınız. Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Vay canına, ne bu iştah? Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick, her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla, çok açlar. Tanecik lütfen. Hayır, benim. Nick, bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç, artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim. Bu ne? Çocuklar toplanın, siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara, bu tohum. Onu yememelisin, onu ekmelisin. Dikkat et.
Barbara bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Öyle iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğimi sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha. İğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç. Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın orada bir ahtapot var. Julie, el ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile. Lezzetliydi. Bir daha ye. Hayır, bu iğrenç. Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli. Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var. Ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum. Şimdi sıra bende. Barbara bana birkaç patates versene. Ne? En azından bir patates kızartması. Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of, bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız. Aa, sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İyiyim. Tamam. Bana yeterince ketçap var. Nick patatesine dikkat et, yoksa sende kalmayacak. Ne? Çok lezzetli. Teşekkürler Nick. Tüm patatesleri yedin. Al bakalım. Nick, üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın.
Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Ne kadar lezzetli. Nick neden dondun, senin sıran. Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var. Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın. Nick ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor. Sonunda nefis. Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdilik en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım? Nick masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor. Jolie eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı. Ne oldu? Julie yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine. Bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük. Sessiz olun, bir fikrim var. Julie bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin. Vay canına, işte bu harika. Ne kadar iyi.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick senin sıran. Nasıl yapabileceğime bakın. Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın. Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum. Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi zevkten başlasam? Bundan mı bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum, çok zor. Buldum.
Bu ne? Rengi seçmeme yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum. Acaba ne var? Bu ne? Vay canına. Vay! Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli. Bu doğru. Çok lezzetli. Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar, ellerinizi getirin. Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben. Dikkatli olabilir misiniz? Bir fikrim var. Aa! Merhamet et. Julie, dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin. Hazır. Ops. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim. Julie, sen çok pissin. Hemen yıkanman gerekiyor. Sıradaki benim. Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper. Ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor. Sıcak süt ihtiyacımız olan. Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie. Mükemmel ikili. Şimdi ben. Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella, ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim. Niye kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın? Aa, neler oluyor? Hayır. Nick, yaralanmadın mı? Ben kasktayım.
Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Ne? Yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. 3 tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tom, büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups, sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. 1, 2, 3. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu yani? Evet, donatlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır, bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet, oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs için de en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi. Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet, güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim.
Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. Nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Peki hala burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordun zaten.
What?
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'ya ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak, tatlı ve güzel, hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it. Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı, domates ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor blue peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor.
O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I've got it.
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay! Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım. Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri Ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay, berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet, zafer.